Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. I C Enterra yenilenebilir enerji. Halka arzda durumlar nasıl? Talepler nasıl? Başvuru numaralarıyla yine e, taleplerin yüksek mi olduğu, düşük mü olduğunu e, kontrol edeceğiz. İlk gün gerçekten bizi şaşırtan talep numaraları vardı. E, yoğun bir ilgi var. E, aslında ben borsanın bu kadar geri geldiği bir günde e, bu halka arza bu kadar ilgiyi beklemiyordum açıkçası ama beklediğimin çok üzerinde talep numaraları var. E, Mogan Enerji'yi de geçecekmiş gibi duru, duruyor. E, hatta ilk gün e, daha e, bu işin yarını var, sonraki günü var. Özellikle ben cuma günü çok daha yüksek bir katılım bekliyorum. E, isterseniz vakit kaybetmeden talep numaralarına bir bakalım. Info Yatırım Menkul Değerler'den almış olduğumuz talep numarası şu şekilde gördüğünüz gibi talep numarası on beş bin beş yüz otuz dokuz, talep numarası on beş bin beş yüz kişi katılmış. Burada da A bir Kapital Menkul Değerler'den alınmış olan bir talep numarası yedi bin dört yüz otuz dört kişi katılım sağlamış. Ziraat Yatırım'dan alınan talep numarası iki yüz otuz altı bin dört yüz on dört kişi başvuru yapmış. Burada gördüğünüz gibi. Burada Garanti Bankası üzerinden bir talep numarası var. Saat kaçta aldık? on beş saat dörtte aldık. üç yüz yirmi dört bin dokuz yüz yirmi beş kişi katılım sağlamış. Burada da Ziraat Bank, e, Vakıflar Bankası'ndan alınan talep numarası yedi yüz yetmiş dört bin yedi yüz otuz iki kişi katılım sağlamış ama Vakıflar Bankası'nda talep numaraları beş yüz binle başladığı için bunu iki yüz yetmiş dört bin yedi yüz otuz iki kişi olarak aldık. Yine Oyak Bank üzerinden alınan bir talep numarası Oyak Bank'ta otuz bir bin yedi yüz dört kişi katılım sağlamış. Burada da Osmanlı Yatırım üzerinden alınan talep numarasını görüyorsunuz. Osmanlı Yatırım'da on bin altı yüz otuz, on bin altı yüz on üç kişi başvuru yapmış. Burada da hepsini topladık. Ee, bazen yorumlarda görüyoruz işte İş Bankası'ndan bize talep numarası gönderiyorsunuz. Akbank'tan talep numarası gönderiyorsunuz ama biz e, onları alamıyoruz. Çünkü e, biz talep numarasının başvuru sayısıyla aynı olduğu aracı kurumları ve bankaları referans olarak alabildiğimiz için e, diğer kurumları ve aracı kurumları ve bankaları alamıyoruz maalesef. Şunları gördüğünüz gibi Osmanlı on bin altı yüz kişi, A bir Kapital yedi bin dört yüz kişi, Info on beş bin beş yüz kişi, Oyak Bank otuz bir bin yedi yüz dört kişi, Garanti Bankası üç yüz yirmi dört bin kişi, Ziraat Bankası iki yüz otuz altı bin kişi, Vakıflar Bankası iki yüz yetmiş dört bin kişi. Burayı topladığımızda ilk gün dokuz yüz bir bin üç yüz altmış bir kişi başvuru yapmış. Burada tabii ki Halk Bankası eksik, Burgan bizim eksik. Tabii ki e, ikinci gün ve üçüncü günde talepler yine aynı şekilde olacak. Sanki üç milyonun çok üzerinde bir başvuru olacakmış gibi görünüyor. Gördüğünüz gibi talep numaralarıyla.
Hayırlısı olsun. Birazcık beklediğimizden, hedeflediğimizden az lot alacakmış gibi görünüyor ama en son referans olacak alacağımız tabii ki de üçüncü gün kapanışa doğru numaralar hemen hemen e, nokta atışı yapabiliyoruz. Şimdilik bu kadar. Herkese iyi günler, bol kazançlar.